Bugün Eskişehir'deyiz. İnsanları yeri geldi güldürdük.
Ben bir an heyecan yaptım.
Yok oğlum.
Yeri geldi zorladık.
Explicit, ek, explicit. <laughs>
Yeri geldi şaşırttık.
Ya abi nereden buldunuz siz bunları?
Devamını merak ediyorsanız izleyin. İngilizce ile aran nasıl?
İyi değil ama
Almanca da var.
Almanca, Fransızca, Rusça, Türkçe ama e, İngilizce dışarısında dışında diğerleri az.
Yabancı dille aram pek iyi değil ya.
Çok iğrenç.
Kendimi idare edecek kadar yani.
Telaffuzda biraz sıkıntı var, o kadar.
Okulda öğrendiğim kadar sadece.
İnşallah dil okuyacağım.
Benim İngilizce değil İngilizce iyi abi.
Vay.
Bizim de kendimize göre bir İngilizcemiz var Sinan Efendi.
İşte lisede gördüğümüz kadarıyla.
Şu an canlı değil yani. Ben bir an heyecan yaptım.
Yok oğlum.
Sana şimdi birkaç kelime okutacağım. Bakalım bize bunları nasıl telaffuz edeceksin.
Can you tell this how is uh, reading?
Başkan bana kolay sor ha bak.
E, congratulations.
Bir daha okurum.
Congratulations. Congratulations.
O olmaz bende ya. O bende olmaz ya. Congratulations. Congratulations.
Congratulations.
Congratulations.
Tabii bu çok kolay. Congr...
Bana bakma, seni çekiyor. Hadi hadi.
Söyleyemiyorum.
Ya çarpılırsın öyle.
Congr... Congratulations. Congr... Congratulations. Con congratulations mi diyorsun?
Congratulations. Congratulations.
Congratulations.
Congratulate, congratulations. Congratulations.
Congratulations.
Güzel.
Doğru mu?
Hayır, doğru mu deme. Sen bu kelime için hazırlanmışsın. Yıllarca beklemiş gibisin sen bu kelimeyi.
Congratulations bunu evet. Congratulations. Congratulations.
Congratulations. Congratulations.
Congratulations.
Psikiyatrist mi oluyor anlamadım ama. Psikiyatrist. Psikiyatrist.
Psikiyatrist.
Psikiyatrist.
Psikiyatrist. Psikiyatrist.
Psikiyatrist.
Psikiyatrist.
Psychiatrist.
Ne? Psikiyatrist?
Accessory değil mi o? Ne demek o?
Accessory mi?
Accessory.
Accessory.
Accessory. Accessory.
Accessory.
Ay, onu okuyamıyorum. Dilim şey yapmıyor. Entrepreneur. <laughs> Entrepreneur.
Entrepreneur. <laughs> Okuyamıyorum, imkansız.
Entrepreneurial.
Entrepren... Yok, olmuyor. Entrepreneurial falan. Yok, hayır, hayır. Var. Ent, e, durun. Entrepreneurial. Entrepreneurial.
Yıl on iki bin on iki bin iki bin iki yüz on iki.
Enter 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 <laughs> okuyamıyorum bu arada. Entrepreneurial.
Entrepreneurial. Entrepreneurial.
Uy. Şu.
Entere, pentere, kentere öyle bir şeyler yazıyor işte.
Yes, no, fan, fin, fan.
Entrepreneurial.
Explicit. Explicit mi?
Explicit. Ex, ex, explicit. Ex, explicit. <laughs> Okuyamıyorum.
Explicit.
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 Netflixçiler! Ulaşın bana Netflix!
Explicit.
Explicit. Explicit.
Ee, explicit.
Explicit. Ee, explicit.
Explicit.
Ay bir dakika, recipe.
Lan hangisi?
Tamam işte recipe değil mi bu?
Tamam.
Recipe mi? Recipe.
Ee, recipe. Recipe.
Recipe.
Recipe.
Recipe.
Recip.
Recipe.
Kolon. Kolon. Kolon mu?
Kalın mı?
Kolonlar.
Colonel. Colonel.
Kolonel.
Colonel.
Pronunciation.
Uh, pronunciation.
Pronunciation.
Pronounce. Pronunciation. Pronunciation. Pronunciation.
Pronunciation.
Pronunciation.
Eee... Lieutenant mı? Lieutenant.
Lieutenant mi oluyor bilmiyorum ama.
Lieutenant.
Lieutenant.
English, Lieutenant. American, Lieutenant.
Pre... Pre... Prejudice.
Prejudice.
Precoce. Precis. Precisus. Precious.
Press, press, precious.
Precious.
Precocious.
Irregardless mi?
Irregardless mı? Irregardless. Irregardless.
Irreg... Regardless. Irregardless.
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 Schedule.
Dur tekrar.
Schedule. Schedule.
Schedule. Schedule.
Schedule.
English pronunciation schedule. American schedule.
Evet, schedule.
Yine de Hani hafif
Prejudice.
Prejudice. Prejudice. Prejudice.
Pres prejudi prejudice.
Prejudice.
Size ufak bir yarışma yapacağım. Sana bir kelime okutacağım. Sen de buradan hangi kelime olduğunu bilmeye çalışacaksın onun. Telaffuzundan anlamaya çalışacaksın.
Pronunciation.
Hangisi?
Pronunciation.
Şimdi sen bir tane kelime oku.
Entrepreneurial.
Entrepreneurial.
Accessory.
Hangisini okudu? Gel yanaş bana doğru.
Aa, buna aksesuar abi.
Şimdi sen bir tane okuyacaksın, o tahmin etmeye çalışacak.
Ben mi? Enrione. O ne? Kardeş telaffuzum böyle.
<laughs> Bir şey değil mi? Bak ben de, ben de anlamadım.
Yarışma değil mi? Her şey mi var?
Bir daha söyle.
Bir daha söyle, ben de anlamadım. Hangisi bu?
Tamam, enter, kenter, penter işte o.
Ya ben buldum şu an.
Aha bu. Entrepreneur.
Şu mu?
Aynen. Bulamadım.
Üstten üçüncüsü mü?
Ama <laughs> nasıl bir kopya ya?
Psychiatrist.
Hangisi?
Psikiyatrist.
Güzel olsun. Teşekkür ediyorum arkadaşlar katıldığınız için. İngilizceniz yeterli değil. Bunu öncelikle kabul edin. Daha iyi iletişim kurabilmeniz için yabancılarla. Bize bir bence bunun için önder lazım. Bu yüzden size önder dil kurslarını öneriyorum. Önder dil kurslarına gidiyorsun abi. Bu videoyu açıp izletiyorsun.
Tamam.
Sana yüzde yirmi beş indirim yapıyorlar. Gidip bir bak, sana yardımcı olsunlar, neler yapılabilir, Ne koyulabilir üstüne diye.
Tamamdır. Tamam, teşekkür ederim. Tamam.